Nedir?
Merhaba arkadaşlar, Sevim'in İşleri kanalına hoş geldiniz.
Ah.
Arkadaşlar, bugün bizim evde sürekli adı geçen Pelin kızımızın resmini işleyeceğim. Evet, kızlarım şu anda dışarıya alışverişe gittiler. Onlar yokken sürpriz yapmak istedim ve arkadaşıyla irtibata geçtim. Çizimini Oğuzhan Karacaoğlan çizdi.
Hmm, duygulandım.
Bilgisayarda o çizdi. Ben de bilgisayardan kopyaladım. Çünkü Oğuzhan Muğla'da oturuyor. Evet, on, şimdi kızlarım geldiği zaman arkadaşlar onlara büyük bir sürpriz olacak.
Duygulandım.
Artık yememizde, içmemizde her an lafı geçen e, Pelin kızımızı işleyeyim, onlara hediye olarak vereceğim.
<laughs> Çok. Aa, çok kötü oldum. Niye öyle oldu?
Onlar da e, aralarında Pelin'e bir şey yapalım falan diyorlardı. Belki de hediye olarak ona gönderebilirler. Evet arkadaşlar, bilgisayardan kopya çektiğim resmi şimdi de kumaşa kopya olarak çizmeye başlıyorum.
Ya Sevim abla ya.
Kumaşımız altta. Evet, altta karbon kağıdı,
Ya gitmeyen, bak çok ciddi söylüyorum, buraya gitmeyen benimle görüşmesin ha bak. Gerçekten benimle görüşmezseniz çok sevineceğim. Şuraya bir uçabilir miyiz? Ya. Ah ya.
üstte de fotoğraf arkadaşlar. Şimdi çizmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, resmi kumaşımıza geçirdik.
Ay bildiğin dikiyor ya.
Şimdi saçından yapmaya başlıyor. Makinede biz kum işi deriz. Evet, şimdi
Allah evlatlarıyla beraber hep mutlu etsin inşallah ya. Hep çok mutlu olun. Çok çok mutlu olun.
etrafını ilk önce gideceğiz, sonra içlerini dolduracağız. Evet arkadaşlar, saç kısmı biraz daha aşağıda var.
Ay Allah'ım, kaç saat uğraştı kim bilir.
Orayı sonra kasnağımızı oraya takıp yapacağız. Yüz kısmını bitirelim şimdi arkadaşlar. Şimdi kaşını yapıyorum. Evet, makinamız otuz beş yıllık.
Nerede yaşıyorsunuz?
O da benim
Nerede yaşıyorlar acaba ya? Nerede yaşıyor? Ben gelip ellerinden almak isterim. Ciddi söylüyorum, bir kahvesi içmek isterim. Gerçi Covid var ama Yani şu Covid şu Covid hafifledi mi ciddi söylüyorum.
Kırmızıyla da içini
Gerçekten bir gün gelip bir kahvenizi içip almak isterim. Eğer izniniz olursa. Sivas'ta mı yaşıyorlar? Ay çok duygulandım ya. Şu evimi yapan arkadaşa da çok duygulanmıştım. <laughs> Yani
dolduracağım.
böyle kalbimin şu an keşke nasıl attığını size hissettirebilsem.
Evet, birkaç sefer gitmemiz gerekiyor.
Kargo ile mi yollayacaklar? Tamam.
İpimiz ince olduğu için, renkte mavi olduğu için içinde kayboluyor.
İnşallah bir gün yüz yüze de geliriz.
Süsleme işine geçelim. Evet, şimdi Maya beni geldi sıkıştırıyor arkadaşlar. Şimdi sizleri Maya ile bir tanıştırayım. Çok merak ediyor. Ben iş yaptıkça benim yanıma geliyor, dürtüklüyor. Kızım, nereye girdin sen?
Oh! Oh!
Rahat bırakmıyor musun sen beni? Ha? Bırak da işimi yapayım.
Ay siz nasıl güzel insanlarsınız siz.
Ha? Hadi git de işimi yapayım ben. Hadi kızım.
Siz nasıl güzel insanlarsınız siz.
Gitmek istemiyor musun? Maya. Maya. Hadi kızım.
Maya'nın üstündekine bak.
Hadi. Hadi git. Hadi git hadi. Gitmiyor mu? Benden mi duracaksın?
Ah güzelim.
Kimi yaptık kızım?
Ah güzelim.
Kimi yaptık? Ha? Ha? Kimmiş bu? Ha? Maya.
Of.
Değil mi kızım?
Çok güzeller. Ne güzel aile ya Rabbim ya.
Ha, hadi git de işimi yapayım. Hadi.
Hadi Maya. <laughs> O üstündekini sevsinler senin. Bu arada kısa tüylü Maya, dikkat ettiyseniz yüksek ihtimalle üşüyordur. Ee, kısa tüylü hayvanlarda öyle bir şey olabiliyor efendim. Bazı hayvanlar ne yazık ki çok üşüyebiliyorlar. Hayvandan hayvana o da değişiyor. Mesela Gofret üşümediği için, tam tersine çok sıcak hissettiği için ben herhangi bir şey giydirmiyorum. E, ama genel olarak kısa tüylü köpekler falan e, ya da cinslerine göre falan değişebiliyor köpeklere göre. Üstündeki pek güzel. Ay, kafanı mı çarptın aşkım?
Gitmeyecek.
<laughs>
Bekliyor. Evet arkadaşlar, Pelin kızımızı şimdi bu elimde bulunan suni deri vardı.
Ne diyorsunuz ya?
Ona geçireceğim.
Yani bunu bu kadar aileniz tarafından da sevilip bilinecek kadar iyi ne yaptım acaba? Hep onu düşünüyorum. O beni çok mutlu ediyor işte. Çünkü çoğu insan izlediği, ettiği şeyi böyle gizliyor ya da hep kulaklıkla izliyor, çok bahsetmiyor. Birkaç saat görüp ondan sonrasında yayını kapattığı ya da YouTube videosunu kapattığı bir hale bürünüyor. Yani şu benim için çok özel, gerçekten çok özel. Yani şunu hak etmiş olmak çok Müthiş bir şey. Daha biraz daha konuşsam çok daha kötü olacağım, o yüzden konuşmuyorum.
Evet, Pelin'in kullanıcı adı kraliçe anlamına geliyormuş ve ben de bununla taçlandırmak istedim. Şimdi arkadaşlar yapıştırıcıyla buna yapıştıracağım. Sonra bunu elimde tekrar iple tutturacağım. Evet, yapıştırıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Pelin kızımızın resmini hazırladık.
Allah'ım.
Sizler de önemsediğiniz kişilere böyle hediyeler yapabilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ya Sevim abla biz çok, ben çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar abone olmak ücretli değil. Hiçbir para ödemiyorsunuz. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Siz daha sağlıklı kalın inşallah. Allah'ım. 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 Şuraya bir gidip abone olabilir miyiz lütfen? <laughs> Çünkü kavga çıkacak. <laughs>